Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Ya Rabbi, şu mübarek, şu güzel günde, şu güzel vakitte, Seyyidül Eyyam günlerin efendisinde Ya Rabbi, huzuruna geldik Ya Rabbi, kapına geldik Ya Rabbi, lütfuna geldik Ya Rabbi, affına geldik Ya Rabbi, ellerimizi açtık Ya Rabbi, boyunlarımızı büktük Ya Rabbi, senden affı mağfiret Ya Rabbi talep etmeye geldik. Ya Rabbi ne olur bütün güzel Esma-ül Hüsna'da geçen isimler hürmetine, Habibinin Ya Rabbi o güzel Esma-i Nebiler hürmetine Ya Rabbi, bilerek ya da bilmeyerek yapmış olduğumuz günahları, isyanları, hataları, edepsizlikleri Ya Rabbi, ne olur şu cuma günü yüzü suyu hürmetine affı mağfiret eyle Ya Rabbi, affı mağfiret eyle Ya Rabbi, affı mağfiret eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi Kur'an hatimlerinden, Yasin-i Şeriflerden, Tebarekelerden, ammelerden, Fatihalardan, vakialardan, diğer surelerden, salavat-ı şerifelerden Ya Rabbi, tesbihatlardan, kelime-i tevhidlerden Ya Rabbi, salat-ı tefriciye, salat-ı münciyelerden Ya Rabbi, ne kadar okunmuş olan var ise Ya Rabbi, eksikli, kusurlu ya da yanlışlı olduysa Ya Rabbi, öncelikle meleklerine tamam eyleyip dergah-ı izzetinde öyle kabul ve makbul eyle Ya Rabbi. Kabul ve makbul eyle Ya Rabbi. Kabul ve makbul eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, şerif ruhu mübareklerine hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rabbi, kabul eyle Ya Rabbi, haberdar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi Adem atamızdan, Adem aleyhisselamdan Efendimiz aleyhisselatu vesselama kadar gelmiş geçmiş, ne kadar peygamberi izam ve Resulü fiham aleyhim selavatül mennan efendilerimiz var ise Ya Rabbi, onların da ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle Ya Rabbi, kabul eyle Ya Rabbi, haberdar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi erenlerden, evliyalardan, şehitlerden, şühedalardan, eshab-ı kiramdan Ya Rabbi dini mübin İslam'a hizmet etmiş. Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'i, bu ilimleri, bu irfanları elden ele, dilden dile, gönülden gönüle ulaşmasına, bizlere kadar gelmesine vesile olan üstadlarımızın da ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle Ya Rabbi, kabul eyle Ya Rabbi, haberdar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bu dünyada kimsesi kalmamış, mübarek gün ve geceleri beklemiş Ya Rabbi bana da bir Fatiha okuyacak yok mu diye kabrinde Ya Rabbi inim inim inleşen, Garip garip bekleşen Müslüman din kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik ya Rabbi. Vasıl eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, hissedar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu an ellerini açmış dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin evlerinden, hanelerinden ya Rabbi ahirete irtihal etmiş olan sevdiklerinin de ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi, kabir azabından, sorgu sualin hasabından ya Rabbi, kıyametin dehşetinden, mahşerin ya Rabbi, mizanın sıratın dehşetinden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu an ellerini açmış geride kalan kardeşlerimizin ömürlerini ya Rabbi hayırlı, imanlı, ihlaslı, bereketli ya Rabbi müjdat eyle ya Rabbi. Rızıklarını bol, ticaretlerini karlı, kalplerinde bulunan hayır muratlara nail eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Ya Rabbi okunan Kur'an hürmetine, Ya Rabbi çekilen zikri şerifler hürmetine, Ya Rabbi şu mübarek cuma günü yüzü suyu hürmetine, dünyanın dört bir yanında zulme maruz kalmış Ya Rabbi Müslüman din kardeşlerimizi Ya Rabbi, Filistin'de Ya Rabbi, Azerbaycan'da Ya Rabbi, Suriye'de, Afganistan'da Ya Rabbi, Çeçenistan'da Ya Rabbi, dünyanın dört bir yanında sırf Müslüman olduğu için Arakan'da eziyet çeken Müslüman din kardeşlerimizi Ya Rabbi sen o zalimlerin zulmünden sen kurtar, sen halas eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi, ümmeti Muhammed'i her türlü afetlerden, musibetlerden, kazalardan, belalardan, görünen, görünmeyen, bilinen, bilinmeyen ne kadar maddi manevi afet var ise Ya Rabbi sen muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi dünyayı kasıp kavuran şu hastalıktan ümmeti Muhammed'i, dünyayı, İslam alemini, vatanımızı, milletimizi sen en kısa zamanda halas eyle ya Rabbi. Hasta kullarına ya Rabbi, kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi dahili ve harici düşmanların şerrinden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Emin eyle ya Rabbi. Ya Rabbi güvenlik güçlerimizi, sağlık çalışanlarımızı, askerlerimizi, polislerimizi ya Rabbi terör belasından, teröristlerden, anarşistlerden, seni tanımayanlardan, Kur'an'ı hiçe sayanlardan, Hazreti Peygamber'i tanımayanların şerrinden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi evladını, çoluğunu, çocuğunu, eşini ya Rabbi senin yolunda, vatan uğrunda, ilahi kelimetullah uğrunda, ezan uğrunda, bayrak uğrunda ya Rabbi şehit olarak senin huzuruna gönderen şehit yakınlarımıza sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ezanımızı dindirtme, Ya Rabbi bayrağımızı indirtme, Ya Rabbi şu güzel cennet vatanımızı ciğeri beş para etmez düşmana böldürtme ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ve ya ekremel ekremin. Ya Rabbi, göklerin ve yer ya Rabbi yerlerin, tüm mevcudatın sahibi sensin ya Rabbi. Zerreden küreye her şeyin halıkı sensin ya Rabbi. İbadet edilmeye, dua edilmeye en layık olan sensin ya Rabbi. Ya Rabbi, her şeyin sahibi sensin ya Rabbi. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi, ancak sana kulluk eder ve ancak senden medet umarız. Senden yardım isteriz ya Rabbi. Bugün kapından boş çevirme bizleri ya Rabbi. Üd'ûni estecib leküm. Bana dua edin, ben de sizin duanıza icabet edeyim buyurdun. Ya Rabbi, bugün bunu buna inanarak, bunu ikrar ederek huzuruna geldik ya Rabbi. Bugün ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Gönüllerimizi boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi, bunları biliyoruz. Yüzlerimiz kara, gönüllerimiz kara. Ya Rabbi, huzuruna gelmeye bile belki layık değiliz. Ya Rabbi, boyunlarımızı büktük, ellerimizi açtık. Ya Rabbi, senin o kerim ve rahim olan o lütfuna ya Rabbi, kendimizi o uçsuz bucaksız inayetine, yardımına, lütfuna, rahmetine, keremine kendimizi bıraktık. Ya Rabbi, senden yardım bekliyoruz. Ya Rabbi, mete nasrullah ya Rabbi, medet ya Rabbi. Ya Rabbi, mete nasrullah, Allah'ın yardımı nerede diye ya Rabbi. Dünyanın dört bir yanında senden medet bekleyen ya Rabbi, mazlum kullar hürmetine ya Rab, bugün ellerimizi boş çevirme ya Rab. Bugün ellerimizi boş çevirme ya Rab. Ya Rabbi, bugün dergahından yüzümüz kara olarak bizleri boş çevirme ya Rab. Ya Rabbi, belki layık değiliz. Belki yüzümüz yok ya Rab, belki hakkımız değil. Sana hakiki manada kulluk edemedik. Yolundan gidemedik biliyoruz ya Rab. Hakkımız değil ama ya Rab, başka gidecek kapımız yok. Başka isteyecek ya Rabbi bir mecramız yok. Başka tutunacak ipimiz yok. Başka sığınacak kapımız yok. Senden başka kimsemiz yok ya Rab. Bizleri başka kapılara gönderme ya Rab. Ya Rabbi, kerim olan sensin. Rahim olan sensin. Ya Rabbi, güç kuvvet sahibi olan sensin. Gani olan sensin. Bizler fakiriz ya Rab. Bizleri bugün kapından boş çevirme ya Rabbi.